Merhaba arkadaşlar. Hatırladıysanız birinci bölüm T N T'lerinde bu şaheseri patlatmayı ikinci bölümde söylüyordum. Ve şimdi patlatma anı geldi. Kaç kat olduğunu falan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı katlı bir şaheseri patlatacağız. Uzunluğu da gördüğünüz gibi bu kadar. Şaheserimizi patlatalım. Bismillah deyip patlatıyoruz. Değil mi lan? Değil mi lan? Siz buraya nasıl girdiniz ha? Nasıl lan? Nasıl lan? Ha? Nasıl girdin lan? Şuradaki oba. İskeleton. Seni vuracağım. Vuruyorum arkadaşlar. Şimdi bu şaheserimizi patlatacağız. Ama tabii ki bunlarla. Şuradan şaheserimizden bayağı bir uzağa gideceğiz. Allahümme salli ala. İnşallah emeklerim boşa gitmez. Tabii inşallah patlar da. Bir önceki bölümde bunu lag sayesinde patlamamıştı. Lag'a teşekkür etmiştim. Hatırlarsanız. Bir. Bismillah. Ay bu video. İki. Üç. Şöyle. Şunların hepsini açtığımda patlayacak olması lazım. Bismillah. Açıyorum lan.
Aç şunu. Bismillah, aç şunu. Aç şunu. Aç şunu ve işin geldiği yere geldik arkadaşlar. Bittiği yere. Bir, iki. Allah. Bu böyle patlayacak. Bekleyelim. Arkadaşlar. Bunun içinde ne kadar bin T N T vardı hiç bilmiyorum ama. Allah! Gideyim dedim. Patladı mı lan? Daha patlamamış. Geri bas geri. Bunun patlaması laklı oluyor arkadaşlar. Herkes biliyor ki. Çünkü böyle T N T pat. Hadi bit lan sen de. Bitti mi? Oha oha. Arkadaşlar biz şuradan çıkalım. O ona kadar birazcık. Aha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlamanın büyüklüğü ve sonucu. Lan daha patlamamış. Daha patlamamış. Aha arkadaşlar patlamanın sonucunda ulaşan hasar. Hasara gel. Bunlar da lan böyle. Buralar kararmış. Niye böyle arkadaşlar? Ne oldu lan? Bunlar yoksa arkadaşlar bir Herobrine yazısı, Herobrine yazısı. Bak bunlar beni korkutmaya başladı. Bunlar ne lan? Neyse patlamanın büyüklüğünü hemen şöyle canlıya çevirip koşacağım bunda. Arkadaşlar canlıya çevirelim hemen. Şimdi çeviriyoruz. Çevirelim. Oha. Koş koş bitmiyor. De. Bu arada benim tipim böyle. De şu büyüklüklere bak. Bunlar ne lan böyle? Buraka.
Çok izliyoruz. O abim değil de. Yani abi seni çok izliyorum. Beğenirsen ve yorum yazarsan çok mutlu olurum. Seni seve seve izliyorum. Kanalını, kanalını adında Minecraft evi. Çok seviyorum seni. Öyle yani abi. Yorum yazarsan çok sevinirim. Batuhan Çelik'te, Burak Oyun'da da hepsini çok seviyorum. Oyun Portal'da. Yorum yazmayı unutmayın. Ee, bütün hepsini cevaplayacağım. Abone olmayı unutmayın diyeyim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.